Bir gün aramak istersen beni, olur da sesimi duymak istersen, merak edersen nasılım diye, çekinme, arayabilirsin. Son konuşmamızın arasından ne kadar zaman geçti hiç mühim değil. Saatin kaç olduğu da, ben hala telefonu elimde taşıyorum ve hala yastığımın ucunda uyuyorum. Bir ümit sadece. Belki diyorum, belki bir gün özlersin. Hayat her zaman beklediği şeyleri vermiyor insana. Bazen kader deyip geçiyorsun, bazen de bu benim sınavımmış deyip sineye çekiyorsun. Sen bir imtihan olmaktan öteye gidemedin ben. Ne yazık ki ben bu sınavı geçmeyi başaramıyorum. Mutsuz bir ağaç gibiyim. Yapraklarım bile ağır geliyor gövdeme. İçten içe çürüyorum da kimseler fark etmiyor. Hala yeşilim diye. Sahi, sahi sen renkli görünmeyi mutlu olmak mı sanıyorsun? Belki mevsiminden de öyleyim. Olur da aklına misafir olursam bir gün. O an heyecanlanırsan, titrerse ellerin ve düğümlenirse boğazın, sen de özlüyorsun demektir. İşte, işte o zaman ara. Nasılsın diye sormana gerek yok. Ben iyiyim deyip kapatsan da yeter. Olur da özlersen bir gün, bana senden bir haber ver, olur mu?